VOR ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Sakarya Çark Caddesi'nde vatandaşlarımıza ilk seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi görmek isteyeceklerini soracağız. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İlk seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi görmek istersin?
Aday olarak.
Evet. Bir isim olarak.
Erdoğan.
Neden?
Neden? İyi yönettiğini düşünüyorum.
İlk seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi görmek istersiniz?
Babayı, Recep Tayyip Erdoğan'ı.
Neden?
Neyi mi neden? Ben 57 yaşındayım. Ebileri de biliyorum, bunu da biliyorum. Sorun ne mesele yani?
Anladım.
Şimdi adamın neresi kötü? Türkiye şu anda yani süper bir güç olmak yolunda ilerliyor, gidiyor. Kılıçdaroğlu'na 3 tane koyun ver, ikisini kaybeder. Ekrem İmamoğlu müsaade et. Benim Trabzonluyum, Trabzonlu ama Pontuslu. Nasıl olacak? Heykelden başka bir şey yaptıkları var mı?
Ya büyük ihtimal Mansur Yavaş.
Neden?
Neden? Çünkü polemiğe girmeden işini yaptığı için.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Yani bence diğerlerine güven olmuyor şu anda. Kime yani ondan başka kime atabilirsin ki şu an? Kime güvenebilirsin yani?
Devam etmesini isterim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Neden?
Çünkü ufak bir ekonomik kriz var ama ben bunun biteceğine inanıyorum ve istikrar için. 6 tane partinin bir şey yapacağını zannetmiyorum.
Recep Tayyip Erdoğan abi.
Neden?
Abi Türkiye o kadar destek yaptı. Eskiden ayçiçek yağı 13 liraydı, şimdi 125 lira oldu. Ayıktın mı abi?
Vallahi ben Tayyip Erdoğan'ı görmek istiyorum yine.
Neden?
Ben ne bileyim, bana göre o geliyor. O marka geliyor.
İlk seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi görmek istersin?
Ben Mansur Yavaş'ı görmek isterim.
Neden?
Şöyle baktığımız zaman adaylar arasında ya da aday olacaklar arasında en güçlü, en güvenilir kişi Mansur Yavaş olarak görüyorum.
Tayyip'e veririm herhalde ya.
Neden?
Vallahi bilmiyorum, her şey de çok iyi değil aslında ama yani durum şartlarına göre diyelim ya.
Yine o yaptı, yine o yapar mı diyor?
Yani bir türlü yapıyor yani. Bir türlü yapıyor, ben de anlamıyorum.
Kimi düşünüyorsunuz Cumhurbaşkanı adayı olarak?
Şahsen ben de Tayyip'e veririm. Çünkü başka kimseyi göremiyorum şey olarak.
Sen?
Recep Tayyip Erdoğan. Ekonomi düzelse her şey düzelir zaten. Şu an kötülerin en iyisi diyeyim.
Sorun da ekonomi zaten. Ekonomi düzelmediği için ben Tayyip'e atmıyorum. Yoksa bu zamana kadar yaptığı 90'lardan bu zamana kadar gayet iyi işler yaptı ama bir zaman sonra olmuyor yani.
Kaçlardan bu yana?
90'lardan.
2002'de geldi AK Parti.
90'lara göre, eski Evet, o yaptı.
90'lara göre.
Belki düzelir ama ben sanmıyorum hiç, o yüzden düşünmüyorum.
Tayyip'ten başka birisi gelse zaten düzelmez ki bu. Tayyip'ten başka birisi gelse ekonomi daha çok çökebilir.
Onu bilemeyiz. Bence denemeden bilemeyiz.
Ekonomi düzelse zaten Türkiye'nin hali daha iyi olacak. 2023'ü bekliyoruz abi şu anda. 2023'te her şey düzelecek diye inanıyoruz. İnşallah da öyle olur.
2023'te yine AK Parti iktidarıyla mı düzeleceğini düşünüyorsun?
Öyle düşünüyorum.
Yani şu anda iktidar olan Cumhurbaşkanlığı iktidarda görmek istemem.
Recep Tayyip Erdoğan'ı istemiyor musun?
Aynen.
Neden? Bir isim var mı aklında? Kimi görmek istiyorsun?
Şöyle aslında isim var. Mesela Mansur Yavaş. Bugün iktidara geldiği günden beri Ankara'da, yani bulunduğu ilde çok güzel işler yapıp gerçekten Ankara'yı güzel yerlere, güzel mevkilere çıkarmış bir insan, bir lider. Yani bu konumda görüyorum onu da. Hani şöyle bir durum var ama Cumhurbaşkanlığı seçimine katılırsa ama. Yoksa yine gözümde, nazarımda kimse yok yani.
Recep Tayyip Erdoğan tabii ki.
Neden?
Ya bizim başkanımız, onu ben çok seviyorum. Buradan sevgiler, saygılar gönderiyorum. O ya içimden şimdi çok çok söylemek gerekiyor ama o yani.
İlk seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi görmek istersiniz?
Kılıçdaroğlu.
Tüş. Ne Kılıçdaroğlu Allah korusun.
Kimi görmek istersiniz?
Fatih Erbakan olabilir.
Neden?
Şimdi rahmetli babasını tanıdığımız için, bir de şu an medyada kendi konuşmalarını ve açıklamalarını dinlediğimiz için.
Yani çok siyasetle ilgilenmiyorum ama ülkenin şu durumundan dolayı artık Tayyip Erdoğan'ın kenara çekilmesini gerek, yani zamanın geldiğini düşünüyorum.
Peki isim olarak birisi var mı aklınızda?
Yani o şu budan ziyade hani ülkeyi yönetecek gerçek yöneticilere ihtiyaç var.
Ankara Belediye Başkanı'nı düşünüyorum.
Neden? Mansur Yavaş diyorsunuz. Neden?
Mansur Yavaş diyorum. Yani daha çalışkan, daha yeni birisi lazım ya. Evet. Bazı şeylerin değişmesi lazım. Yeni taze bir kan lazım.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Güven vermeye başladı artık bana. Sözleri, davranışları, hareketleri, politikası güven vermeye başladı. O yüzden Kemal Kılıçdaroğlu.
İlk seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı. Genel olarak şu anki iktidardan hiçbirini görmek istemem. Gerekli Yok, ben hiçbirini görmek istemem yani.
İsim var mı aklında düşündüğüm?
Hepsi gerekli bilgide değiller, sahip değiller. Hiç kimse işini ehline bırakmıyor. Hepsi yok mühendis, yok şey. Devlet bunları mühendis olsun diye okutmuş, büyütmüş. Bunlar gelmiş Cumhurbaşkanı oluyor, başbakan oluyor, milletvekili oluyor. Kolay yoldan para kazanmaya çalışıyorlar.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Başka adam yoktu onun için.
Tamam.
Benim gönlümde o adam var. Ben bugün CHP'ye oy versem başa gelse ezanı Muhammed'i duyamam. Benim için Recep Tayyip Erdoğan.
İlk seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi görmek istersiniz?
Selahattin Demirtaş.
Neden?
Başarılı bir siyasetçi olduğuna inanıyorum.
Teşekkürler, iyi günler. Kimi görmek istersin Cumhurbaşkanı adayı olarak?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Öyle yani, öyle gerekli. Seviyoruz kendisini ve yaptığı projeler, yaptığı her şey. Sonsuz yani. Millet görüyor her şeyi zaten.
Cumhurbaşkanı var, devam ediyor. Ondan iyisi yok ki.
Recep Tayyip Erdoğan diyorsun.
Tabii alternatif yok. Gerçekten yok. Olsa amenna.
Tayyip her zamanki gibi.
Neden?
Yaptıkları ortada. Yani ondan iyisi mümkün değil. Yani şöyle söyleyeyim, en kötüsünü söylüyorum. Bugün Türkiye'de en kötüsü Tayyip. Yani en kötünün iyisi Tayyip. Anlatabiliyor muyum? Ondan kötü, ondan iyi yok.
Cumhurbaşkanımız adayı Tayyip Erdoğan isterim. Niye dersen? Benim aklım en az 50 yaşındayım. Şu ana kadar babam emekli. Bayramda bayram parası alamadık. CHP'nin dönemini diyorum. Zaten CHP'nin döneminde şey başladı. Kemal Kılıçdaroğlu Maliye Bakanı'ydı. Gördük ne yaptığını.
Maliye Bakanı mıydı?
Tabii Maliye Bakanı'ydı. Bir bakandı CHP. Bunlar bir kumpas yaptılar.
SGK kurumu başında.
Tabii SGK kurumunun başındaydı. Şeyi devirdiler. Deniz Baykal devirdiler. Kumpas devirdiler. Adam gibi adam Deniz Baykal devirdiler onu. Kumpas yaptı, başa geçti. Memleketimizde Allah'a şükür köprümüz var, yolumuz var, bunlar satarlar. Köprüyü de satarlar. 3 tane köprümüz var. Köprümüzü satarlar. Havaalanımızı satarlar. Uçaklarımızı satarlar. Aldığımız S-400 füzelerimiz var. Onları satarlar. Yani senin alacağın kötüsü bu. Tayyip Erdoğan. Başka demiyorum.
İlk seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi görmek istersiniz?
Mansur Yavaş.
Neden?
Neden? Çünkü Tayyip Erdoğan'ın bu ülke için neler yaptığını bizzat görüyoruz ve genç genç nesil de görüyor, Z kuşağı da görüyor. Biz yaşım şu an 38. Ben ilk oyumu bir yanlışlık yaparak ona attım ve şimdi neler yaptığını ve bu ülkeyi ne duruma getirdiğini hep beraber görüyoruz. Bu yüzden Z kuşağı bizden daha genç görüşü olduğu için Mansur Yavaş'ın ve yaptıklarını, Ankara'da yaptıklarını da gördüğümüz için yani en büyük aday olarak onu görüyorum ve ilk tercihim de odur.
Mansur Yavaş.
Neden?
Bilmiyorum, daha şey geldi ya. Daha iyi bence. Gelse daha iyi şeyler olabilir.
Sizin var mı bir
Benim yok abi. Kim geçerse onun dediği olsun abi. Bilmiyoruz ki biz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Niye? Ülkenin ekonomisi yani tamam şu anda kötü gidebiliyor ama her şey düzelecek. Yani diğerleri gelip de daha mı iyi olacak? İyi olmayacak. Hazırlar elden gidecek. Yani ben buna inanıyorum. Şimdi kötü oldu diye adamı yaban atmak gerekmiyor. İyiyken iyiydi. Tabii ki şu anda dünya genelinde bir sıkıntı var. Sadece Türkiye'de değil. Bu da geçecek inşallah.
Biz reisimizden memnunuz. Reisin güzel izlenimleri, güzel atakları var. Ama malum danışmanlarından mütevellit, yanındaki milletvekillerinden, danışmanlarından, bakanlarından mütevellit bu dönem Mansur Yavaş olsun diyoruz. Teklik sadece Allah'a mahsus.